Line TV'den merhabalar. Evet sevgili seyirciler, Başkan Bozbey burada projesi kapsamında Yenişehir'e gelen Sayın Mustafa Bozbey Yenişehir Ziraat Odası'nı ziyaret etti. Yanımızda Ziraat Odası Başkanı Sadi Aktaş ve Sayın Bozbey var. Efendim izninizle önce Sadi Aktaş'a, efendim Bozbey bugün ziyaret etti sizleri. Neler geçiyorsunuz?
Öncelikle Mustafa Bozbey Başkanıma Yenişehir ilçemize ikinci kez ziyaret ediyor. Halkla iç içe olacak. Bugün de Yenişehir'in hasat gününe denk geldi. Tabii ki çiftçi mağdur, başkanımız da anlattık, dinledi. Çare nasıl olunur onları konuştuk. Gördüğünüz gibi bu biberler bugün ilçemizde 5 TL, 8 TL arasında satılıyor. Başkanımızın buraya gelmesiyle birlikte ilçe halkımıza güzel müjdeli haberler verdi. Kendisi açıklamalarında söyleyecektir.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Efendim göreve geldiğiniz zaman yana tarım kesimine ciddi anlamda destekleriniz oldu. Bugün de Ziraat Odası'nız. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Öncelikle Yenişehir'den tüm Bursa'ya ve Türkiye'ye selam ve sevgiler iletiyoruz. Yenişehir tarım potansiyeli çok yüksek olan bir ilçemiz. Üstelik de Yenişehir biberi dünyada nam salmış bir biber. Tabii diğer bütün ürünleri de aynı şekilde gerçekten çok nitelikli ve değerli ürünler burada yetişiyor. Bu anlamda ben öncelikle Yenişehirlere ve üreticilere çok teşekkür ediyorum. Tabii ki üretimin yaptıkları ürünlerin tarlada kalmasını asla gönlümüz razı değil. Ki biraz önce yine Ziraat Odası Başkanımız da söyledi. 5 lira ile 8 lira arasında bugün biber gidiyor. Yani çok da düşük ki maliyeti çok üzerinde olmasına rağmen düşük fiyatla alıcı dahi bulamaması bizim aslında düşünmemiz gereken en önemli konuların başında geliyor. Biz çiftçimize destek veriyoruz. Mazot desteği veriyoruz, gübre desteği veriyoruz, fide desteği veriyoruz ve destekleri arttırarak devam ediyoruz. Yok işte sulama ile ilgili destek veriyoruz, sıvı gübre ile ilgili destek veriyoruz, başka ne destekleri yine yapmaya çalışıyoruz. Hatta toprak analizlerini yapıyoruz. O konulara destek veriyoruz Büyükşehir Belediyesi olarak. Ancak ürettiğini ki üretin diyoruz. Üretmesi konusunda çaba gösteriyoruz. Desteklerimizi sunuyoruz. Üretiyor fakat diğer tarafta pazar olarak sıkıntı yaşıyor. İşte bu noktada da hem bakanlığımızın aynı zamanda yerel anlamdaki güçlerin de mutlaka bir araya gelerek bizler de dahil olmak üzere pazar payını çoğaltmamız gerekiyor ki bu ürünler tarlada kalmasın, bu ürünler direkt olarak tüketiciye ulaşsın. Şimdi bakıyoruz burada 5 lira ile 8 lira arasında giden biber bir marketin ya da marketlerin reyonunda 42 lira 44 lira arasında fiyatla satılıyor. Yani bunu anlamak mümkün değil. O zaman niçin bizim üreticimiz 5 lira ile 8 lira arasında bu ürünü satıyor?
Bu anlamda işte bu pazar organizasyonunu da bizim düşünmemiz gerekiyor. Bu konuda da önümüzdeki süreçte yine bizlerin de içinde olduğu ama bu işin profesyonelleriyle beraber hareket ederek odalarımızın da içinde var olduğu bir yapıyla pazarı bulup, aynen Hollanda modeli, pazarı bulup pazara göre üretim yapmak.
Ürün planlaması yapmak.
Tabii. Planlamayı yapmak, ona göre eğer çok fazla eğer ekili arazi olacaksa bu elde kalacak demektir. Bu defa oraya başka ürünü oraya ekmek çok daha doğru olacak ve köylümüz bu defa daha kazançlı konuma geçecek. Hedefimiz bu.
Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, canlı yayındayız. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey Yenişehir tarımından söz etti. Tarıma verdiği desteklerden söz etti. Sözü tekrar Yenişehir'den Bursa'ya merkeze bırakıyoruz.